Bismillahirrahmanirrahim. Kime sorduysam cennete gitmek çab- için çabaladığını söyledi. Peki o zaman dünyayı ce- cehenneme çevirenler kim? La ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah ve la kuvvete illa billah diye dua eden her dilediğine kavuşur. Tabarani hadisi. Allahümme inni eselike bi enneke eşhedü enneke entallahu la ilahe illa entel ahadus samadul lezi lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. O kadar çabuk sevmem, herkesi sevip yüreğimin en güzeli yerine sahip etmem, sevdiğimi vazgeçmem. Çünkü ben vazgeçmek için sevmem. Karıncaların sesini duyan elbette gönüllerin feryadını da duyar. Hayatının iki önemli günü. Biri doğduğu gün, diğeri niye doğduğunu anladığın gün. Doğruyu gördüğü halde düşüncelerini değiştirmeyenler cahillikleriyle mutluymuş gibi yaşarlar. İsmail Hekimoğlu evlendiği gün eşine şu kıymetli cümleyi kurar. Kimse kimseye itaat etmesin. İkimiz de birlikte Allah'a itaat edelim. Yaradan'la dost olduktan sonra kul olmuş, kul düşman olmuş ne yazar? Kim bayram gününde üç kere, üç yüz kere Subhanallahil ve bihamdihi der ve sevabını ölmüş Müslümanlara bağışlarsa her müminin kabrine bir nur girer ve o kişi öldüğü zaman onun mezarına da bin nur gönderir. Malik bin Dinar Hazretleri vefat ettikten sonra biri onu rüyada görür. İzzet ve celal sahibi Allah sana ne muamele etti der. Şöyle cevap verir. Şeyh Efendi şöyle cevap verir. Allah katında beslediğim iyi niyet sebebiyle günahlarımın hepsini sildi. Bizim de günahlarımızı sil ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in de. Allahümme eslih ümmeti Muhammed. Ben kulumun zannı üzereyim. Beni nasıl zannederse öyle muamele ederim. Çirkin erkeğin faydaları sizi aldatamaz. Çok sever, çok kıskanır. Bir dediğinizi iki etmez. Baba verdiği parayı istemeyen tek bankadır. Para isteyince pantolonumu getir diyen o güzel babalar, o güzel pantolonlarını giydiler ve gittiler. Rabbim kalanlara uzun ömür versin. Oruç tutanın duası iftar vakti kabul olunur. Kahverengi gözlü olanlar lider vasıflıdır ve açık sözlüdür. Aşık olduğu insana herkesten fayda güvenmek ister. Fazla güvenmek ister. Haksızlığa tahammülü yoktur. Her şeyin bir sınırı vardır. Ona ulaşmak, ona aşmak tehlikelidir. Çünkü bu sınır bir kez aşılırsa geriye dönüş yoktur. Dünyadaki en sağır edici ses, acı çeken bir Müslüm, bir mazlumun suskunluğudur. İnsan ne yoksulluktan, ne sürülmekten, ne hapisten, ne de ölümden korkmalı. Yalnızca korkak olmaktan korkmalıdır.
Gidenlere söyleyin, bizde kül olan tekrar alev almaz. Laf yetiştirmekten kendini yetiştirmeyi unut-, unutmuş insanlar var. Gururlu insanlar susmayı ve yalnızlığı seçer. Ben her yükü kaldırır ama gönül her sözü kaldıramaz. Sana güvenen bir insan yalan söyleme. Sana yalan söyleyen bir insana asla güvenme. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve mevlana Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beytihi salaten tekunu like ridâmen li hakkı ve edân ve atihil vesilete ve bassu makamel mahmuden illezi vaatte ve eczi enne ma huve ehlu ve eczi eftele ma cezeyte nebiyyen en ümmetihi ve salli aleyhi ve ala cemii ihvanihi minen nebiyyine vel murselin ve ala alihim ve sahbihi ecmain ya erhamer rahimin. İmam Gazali Hazretleri Cuma günü yedi, yedi defa okunması tavsiye edilen ve şefaate sevap olan salavat. Özün neyse sözün de o olsun, ahlakın yüzünde okunsun. Bir kısım insanlar zahiri bütün ibadetleri yaparlar. Fakat kalplerini gözetmezler. İçleri kibir ve haset ve riya ile doludur. Kalp kırarlar, herkesle kavgayı ve öfkelidirler. Şu kadarını bilmezler ki kötü huy bütün ibadetleri yok eder. Ve bilmezler ki bütün ibadetlerin başı güzel ahlaktır, iyi huydur. Herkes tutturmuş bir yirmi yaş, geriye değil ileriye bakın. İşte sonumuz kara toprak. Rabbim iman ile yaşayıp iman üzere ölmeyi nasip etsin. Aslında körlük, umudun tükendiği bir dünyada yaşamaktır. Mescid-i Aksa'yı taşla korumaya çalışan Filistinli kardeşlerimize bize dua ile destek olalım. Mescid-i Aksa'yı ezansız ve Müslümansız bırakma Allah'ım. La ilahe illallahu vahdehu Allahu ekber. La ilahe illallahu vahdeh. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. La ilahe illallahu lehul mulku ve lehul hamd. La ilahe illallahu ve la havle ve la kuvvete illa billah. Günahsız ölmeye vesile olan beş zikir. El-Hatibül Baghdadi hadis na beş bin beş yüz doksan yedi. İyi insanların olduğu her yer cennettir. Sevdiklerinizi incitmeyin. Bir gün olur onları ne incitmek için bulabilirsiniz ne de kendinizi affettirmek için. Asla pes etmeyeceksin bu hayatta. İmkansız demeyeceksin. Çünkü senin Rabbin imkansızı mümkün kılar. Yeter ki inan. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. En hakiki mürşit ilimdir. Hazreti Ali'ye ait. Köylü milletin efendisidir. Kanuni Sultan Süleyman'a ait. İstikbal gökte, göklerdedir. Benito Mussolini'ye ait. Ya istiklal ya ölüm Şeyh Şamil'e ait. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Jean-Jacques Rousseau'ya ait. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Juvenal'e ait. Adalet mülkün temelidir. Hazreti Ömer'e ait.
Başkalarına benzemeye çalışarak benliğinizin dörtte üçünü kaybedersiniz. Namusa laf atmak kolaysa önce bacından başla bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehrin tenezzelul melâiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrin selam hiye hattâ matla'il fecr. Sadece bir iyi vardır, bilgi ve sadece bir kötü vardır, cehalet. Allah Azze ve Celle, Ya Zülcelali vel İkram. Mutlu olmayı yarına bırakmak, karşıya geçmek için nehrin durmasını beklemeye benzer. Ve bilirsin, o nehir asla durmaz. İşini düşünmüş ve nefsini taşımış isen dünyadan yüz çevir. Dünyada zühd içinde yaşa. Şüphesiz dünya mutsuzların yurdudur. Mutluların yurdu değil. Dünyanın sevinci yalan, süsü aldatıcı, bulutları dağınık ve bağışları geri döndürücüdür. İnsanlarla tanışırken değil, tartışırken tanışırsınız. Çünkü öf öfke saklanan kişiliği ortaya çıkarır. Dünyanın en güzel hissi, aşık olmak değil, aşık olduğun kişiye hayran olmak. Bu aşkın bir tık üstü bence. Düşerken iki şeyi unutma. Kimin seni ittiğini ve kimin seni tutmadığını. Ayağa tekrar kalkınca lazım olacak. Kimse tribe girmesin. Yalnız geldik, yalnız gideceğiz bu dünyadan. Öyle devir gelecek ki insan oldu, aldığı şeyin helal mi haramdan mı olduğuna hiç aldırmayacak. Böylelerinin hiçbir duası kabul edilmez. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hazreti İbrahim babasına ve kavmine demişti ki, sizin karşılarında durup tanzimde bulunduğunuz heyk- bu heykeller nedir? Dediler ki, biz babalarımızı bunlara göre yaşıyor bulduk. Dedi ki, andolsun siz ve babalarınız apaçık bir yanlışın içindesiniz. Enbiya elli iki elli dört. Kartal avını öldürmeden önce göğün en tepesine çıkarıp aşağı bırakırmış. İnsanların sizi göklere çıkarmasına aldanmayın. Bir anda göklere çıkaranlar kendi çıkarları için bir anda yere bırakırlar. İnsanlar tavrınızın desteğini hemen fark eder de bu değişimin onların hareketleri yüzünden olduğunu kabul etmezler. Benim hayatta üç dostum var. Acılara dayanan yüreğim, yüreğim içine ağlayan gözlerim, gözlerimi silen ellerim, gerisi hikaye. Onlar öyle sinsidir ki başınıza attıkları bombanın parasını da sizden alırlar. Hem de Ramazan'da, hem de en büyük ibadeti yaparken. Ramazan'ı da başörtülü taktıkları için mankene yaptırırlar. Sizden görünmek için Müslüman ahmak olmaz, aldanmaz buna.
Ömürden bir an, ömürden bir gün ve ömürden bir Ramazan daha gidiyor. Rabbim tekrar kavuşmayı nasip eylesin. Bak benim babam kavuşamadı bu Ramazan'a. Allah rahmet eylesin. İnsanları anlayamazsınız. Sana kol kol kanat olmaya geldim derler. Kolunu kanadını kırıp giderler. Biz Müslümanlar Allah'a tövbe edip fert, toplum ve ümmet olarak İslami bir hayat yaşamadıkça Kudüs zulümden kurtulmayacaktır. Rabbim şu mübarek günlerde o şuuru nasip etsin. Etsin. Gençlerin ahlaklı olmasına dair Cuma hutbesinin konusundan rahatsızlık duymak da nedir? Hangi gerizekalı bundan üzüntü duyar? Oruçlunun yanında oruçsuzlar yemek yiyecek olursa melekler oruçluya rahmet okurlar. İntikam duygum yok benim. Yanlış yapanı ölmüş sayarım. Ben yaralarımı hep kendim sardım. Daha kime eyvallahım var.